Birlikte dinledik e, konuşmasını açılış konuşmasında. Kısa bir değerlendirmenizi alabilir miyiz zirveyle alakalı?
E, GYODER olarak Gelişen Kentler Zirvesi'ne çok önem veriyoruz. E, bu zirveyi hazırlarken de ön, ön hazırlıklar yapıyoruz. O bölgeyle ilgili, şehirle ilgili yatırım potansiyeli, e, imkanları neler, bunlarla ilgili bir rapor hazırlıyoruz. Burada da yine e, aslında bizim sıralamamızda belki Balıkesir daha sonraki yıllarda gündeme gelecek bir ildi. Çünkü her yıl bir ilde yapıyoruz. Ama e, bir ön çalışma yaptığımızda Sayın Başkan'ın da belediye başkanımızın da talep ve teşvikleriyle gördük ki aslında e, Balıkesir e, Marmara bölgesinin güneyinde kalmış, e, bir anlamda gizli kalmış müthiş bir hazine. Çünkü bu bölgede e, bir kere iki e, Marmara ve Ege Denizi'ne sınırı olan bir ilimiz. Oldukça geniş e, sınırlara sahip. Çok zengin kültürel değerleri var, doğal zenginlikleri var, e, hayvancılık ve tarım imkanları var. Sanayi yatırımı potansiyeli olan ve bir anlamda İstanbul, Bursa, İzmir e, üçgeninde de tam ortada bulunan e, bir e, ilimiz ve e, yeni dönemde Büyükşehir Belediyesi olmasıyla il sınırları belediye başkanlığının e, kapsam alanı da genişlemiş oldu. E, bu sahillerdeki özellikle e, turizm yatırımları ve benzeri yatırımlar için yatırımcıyı teşvik etme, önünü açma anlamında e, Sayın Başkan'ın projelerini e, dinlediğimizde de gerçekten yatırımcıları heyecanlandıracak iki bin yirmi üçe kadar olan vizyon projelerinde e, müthiş projeler var. Ve inanıyorum ki bu önümüzdeki beş yıl içerisinde e, Balıkesir sınırları içerisinde olan sahil şeritlerimiz e, ve e, Balıkesir merkezde de çok önemli yatırımlar gerçekleşmiş olacak. Çünkü e, kısa bir gelecekte İstanbul-İzmir e, otoyolu hayata geçecek. Yine e, Balıkesir-Çanakkale e, otoyolu, e, ayrıca başkanın açıkladığı on altı tane ulaşım e, güzergahı var. Bunların hayata geçmesiyle burada müthiş bir yatırım ve turizm tesisleri görmüş olacağız. Ama biz de yatırımcılar olarak e, Sayın Başkan'a da ilettik. E, beklentilerimiz e, yatırımcının önünü açacak hazırlıkların olmasıdır. Yani yatırımcıya buyur gel demekle, burada imkanlar işte potansiyel var demekle olmuyor. Beklenti e, Geliştirilmiş arazilerin olması, yatırım yapacak olan arazilerin imar durumlarının bir takım sorunlarının halledilmesi, sadece e, yatırımcıya buyur gel burada e, işte yatırım yap veya tarımla ilgili bir yatırım yap, e, sanayiyle ilgili bir yatırım yap denecek altyapıların oluşmuş olması.
Evet, GYODER olarak buna öncülük yapıyorsunuz. Yedincisine gerçekleşti, e, gerçekleşiyor e, Balıkesir'de. Arkasında planladığınız e, plan, şehirler var mı diyelim.
Bizim bu yıl planımızda olan Antalya vardı. Bu sene iki tane yapacağız aslında, iki zirve yapacağız. E, e, Ekim ya da Kasım'da da Antalya'da yapacağız. Dolayısıyla Gelişen Kentler Zirvesi'ne e, bir anlamda illerimizin de ilgisi ve talebi var. E, onun için bu sene iki ilde gerçekleştireceğiz.
Sayın Başkan, e, burada son derece güzel fikirler görüşülüyor, konuşuluyor. Bunlar realize olması anlamında e, ne zaman adım atılır, nasıl adım atılır, nasıl realize olur buradaki konuşulan fikirler, düşünceler?
Elbette ki bunlar e, çok önemli yatırımlar. Hemen yarın e, yapılacak anlamına gelmese de aslında e, belediye başkanımızın e, iki bin yirmi üçe kadar olan vizyon projelerini izlediğimizde bunların birçoklarının çalışmaları yapılıyor. Kamunun yapacağı, kamunun öncülüğünde gerçekleşecek olan yatırımlar. Bir de konuşmamda da ifade ettim. Aslında altyapı G O'ları modeli var. E, S P K mevzuatına göre düzenlemesi yapılmış olan. Burada da bir takım altyapı yatırımları bu modelle gerçekleşebilir. Yine belediyenin, kamunun öncülüğünde. E, bunlar e, şu anda mesela biz kahvaltı yaptık. Yeni açılan bir oteldi. Daha resmi olarak da açılışı yapılmamıştı. Hiç biz, biz kahvaltı yaptık. Yine kaldığımız otel e, birkaç ay evvel açılmış olan bir otel. Bu da gö-, görülüyor ki bazı yatırımlar da realize oluyor. Ve özellikle e, çok büyük doğal zenginlikleri olan e, bölgelerdeki yatırımların e, biraz daha master planlarının altyapılarının yapılması, yolların yapılması, ondan sonra yatırımcıya da e, alan açılması gerekiyor ki ulusal ya da uluslararası yatırımcılar da buraya gelip yatırım yapsın.
E, daha önce yapılan altı tane zirve var. Geriye dönük olarak baktığımızda bunlardan realize olan, size yansıyan, kulağınıza gelen şeyler var mı? Yani yatırımcıların oradaki belediye başkanlarıyla, yerel yönetimlerle muhatap olup da fikirlerini bir yatırıma dönüştürmeye duyumları.
Ya elbette düşünün ki e, aslında ben o bölgede yatırım olan bir yatırımcı olarak Bandırma'da Torunlar Gıda'nın çok büyük bir e, gıda işleme tesisi var, e, depolama tesisi var. Ama e, bu tarafa, yani Bandırma'dan daha güneye doğru olan bölgeye e, Bu anlamda ilk defa geldim. Ve Sayın Başbakan Yardımcımız da kendisi itiraf etti, bin dokuz yüz seksende gelmiş.
otuz beş yıl oldu.
Yani uzun yıllar sonra bölgeye gelmiş. E, bu buraların tanıtılması gerekiyor. Elbette ki tanıtım, mesela bugün çok yatırımcı dostumuz var İstanbul'dan gelen. E, buradaki bu e, potansiyeli görünce yatırımcıya heyecan verecek olan e, bir e, durum var. Bir de e, tabii kamunun, belediyelerin de önünü açması. Bunlar olunca realize olmaması için bir neden yok.
Ee, son soru. Kamunun yatırımcıların önünü açması. Artı Sayın Bakan'ın söylediği Avrupa'da e, eksi faiz veren, negatif faizlerde e, duran ciddi bir fon miktarı var. Bu fonların Türkiye'ye çekilmesi anlamında ne yapılabilir sizce?
Yine ben konuşmamda ifade ettim. Buna, bunun en doğru yolu sermaye piyasası üzerinden e, bu imkanların Türkiye'ye gelmesi. Elbette ki yatırımcıların doğrudan gelmesi birinci alternatif ama ikinci de bu fonların sermaye piyasası üzerinden gelmesi. Onun için de kurumsallaşmış şeffaf şirketlere ihtiyacımız var. Yabancı yatırımcı ne yapacak? Gelip sermaye piyasasında bu şirketlerin hissesine yatırım yapacak. Onun için de işte altyapı G Y O'ları düzenlemesi yapılan ama realize olmayan bu tür yatırımlar için otoyollar, büyük dağıtım şebekeleri ve benzeri projeler için altyapı G Y O'lar modeli var. Bu da yabancı yatırımcıya yatırım imkanı tanıyan model. Yani sermaye piyasasıdır bunun yolu. Şeffaf ve kurumsallaşmış şirketler üzerinden.
Evet, bunun dışında iki bin on dörtte dört nokta iki milyar yabancı yatırımcı çekti.
Evet. Onlar gayrimenkule yapan ve daha ziyade bireysel yatırımcılar. E, bu da tabii Türkiye için yeni bir pazar. Biz diyoruz ki iki bin on ikiden itibaren e, bu pazar açıldı ve giderek büyüyor. E, dört nokta iki milyar dolarlık bir e, yatırım yapmışlar. Biz e, onların ayağına gitmeden, bir anlamda malı pazarlamadan müşteri bizim ayağımıza gelmiş.
Neler yapalım biz? Neler yapacağız?
E, işte bunlar, e, bunlar bu çift haneli rakamlara ulaşabilir ama üç sene içerisinde, ama beş sene içerisinde giderek artıyor.
Ne kadar artar?
Bizim e, bir takım e, özellikle Orta Doğu e, Körfez ülkelerinde fuarlar düzenlememiz, gayrimenkul fuarları ki e, bunu Sayın Ekonomi Bakanımızla da görüştük. Ciddi bize destekleri de var. Özellikle e, Dubai Cityscape Fuarı bunlardan birisi. Belki e, Kuveyt'te e, bir e, gayrimenkul fuarı planlıyoruz. E, benzer ülkelerde e, tanıtımla onları Türkiye'ye davet ederek, biz oralara gidip fuarlar açarak Türkiye'deki e, işte buralarda da İstanbul'a ibaret değil Türkiye, <clears throat> gerek Karadeniz bölgesi, gerek Ege Marmara e, bölgesi, Akdeniz bölgesi, buralardaki e, her müşterinin talebine göre projeleri, bölgeyi tanıtmamız gerekiyor.
Bu yıl gerçekleşir mi sizce dediğiniz fuarlar?
Evet, bu yıl son üçüncü, dördüncü çeyreğinde gerçekleşecek, gerçekleşmek istediğimiz çalışmalarımız var.
Ee, Sayın Torun, ben de şunu sormak istiyorum. Bölgede daha çok
Yatırımlar dönüşümde turizm yatırımları, sanayi yatırımları ve ulaşımla ilgili yatırımlar göze çarpıyor. Ee, bunlar konut sektörüne bu bölge açısından baktığınızda nasıl yansıyor? Yani belli bir nüfusu var ama bu nüfusu arttırmaya yönelik ve bu yönde konut sektöründe nasıl yatırım yapmalıyız?
Tabii bizim yine yaptığımız bir konutla ilgili araştırma var. Orada da görüyoruz ki bu bölgenin talebinde analiz ettik. Daha enteresan bir şey var. Bu bölgedeki insanlar burada yaşamaktan mutlu. Bir kere mutlu bir insanların olduğu bir nüfus var. Ki genç bir nüfus var. E, ve işsizlik oranı da düşük. Dolayısıyla bunlar da gösteriyor ki aslında e, daha e, modern, e, daha e, şey yapılan, özellikle burası de-, deprem kuşağında aslında bu bölgede. Bu anlamda daha güvenli e, konuta da ihtiyaç var. Onun için konut projeleri de geliştirmek e, muhakkak gerekiyor. Yani bu büyük projelerin dışında gayrimenkul projelerine, konut projelerine de e, bölgede ihtiyaç var.
Nüfus da artacak, yani bu anlamda bu yatırımlarla beraber nüfusun artması ve alt arta gelir konut sektöründe da yöneleceğini söyleyebiliriz.
E, elbette zaten nüfus Türkiye e, genelinde ha, elbette zaten e, nüfus Türkiye genelinde bir artış oranı var.
Aziz Bey, Aziz Bey, özür dilerim, mikrofonlara dönüp konuşabilir miyiz? Arkadaşlar sesle problemi
Ayrıca genç nüfus, aile bir anlamda bölünüyor. E, bunların hepsinin ve bir de herkes daha iyi standartları yüksek konutlarda yaşamak istiyor. Bunları alt alta koyduğumuzda e, bu talebe göre yapılacak konutlara her zaman her ilde <laughs> burada da ihtiyaç var.
E, yine siz gündeme getirdiniz gerçi K D V oranını ve e, harçları e, bakanlığın da karşısında yine gündeme getirdiniz ama ne düşünüyorsunuz bu konuda, somut bir gelişme sizce olacak mı? E,
Vallahi belki seçimlerden sonra e, ama e, bu e, sektör için çok önemli. Çünkü her yerde e, gündeme getirdiğimiz mükerrer e, harçlar var. Niye bir arazi alınırken e, bir sözleşme yapılıyor, damga vergisi ve tapu harcı var. Sonra biz e, müşterilerle şimdi yeni düzenlemeye göre bir sözleşme yapıyoruz. Noterden bir satış bari sözleşmesi yapıyoruz. Bunlar harçlara tabi. E, arazi sahibinden yatırımcı arazi alıyor. Bir tapu harcı var. Bir de üçüncü şahıslara satarken onlarla yapılan sözleşmeler var. Dolayısıyla mükerrer e, sözleşme ve tapu harçları var. Bunlar da e, çok yüksek rakamlara mal oluyor. Örnek olarak mesela arsa da dahil olursa e, inşaat maliyeti yüzde on dördü gibi e, bir rakama e, ulaşıyor ki bu da e, sadece vergi ve harçları K D V hariç e, bu oranda olursa o zaman fiyatlar da yükselmiş oluyor. E, bunun bir diğer şey de e, bizim üzerinde durduğumuz K D V oranı. K D V oranı normalde işte yüzde bir, yüzde sekiz, yüzde on sekiz diliminde var ama e, konut geliştiricilerin Projeleri geliştirmek için aldığı arazilerin hepsi e, bin liranın üzerindeki değere sahip. Onun için de e, yüzde on sekiz K D V'ye tabi oluyor. E, ayrıca e, bazı İstanbul'daki lüks semtlerde e, kentsel dönüşme kapsamına giren projeler var. Bakıyorsunuz lüks bir yerde birisi yüzde bir ödüyor, yanında boş arsa var. O yüzde on sekiz ödüyor. Niye? Bir eski binayı yani e, yıkıp yeniden yapmış o riskli binayı ortadan kaldırıyor. O zaman bunda haksız rekabet, hatta kayıt dışılığa e, iten bir e, olumsuz durum olarak e, onun da altını çizmek istiyorum.
Teşekkür ederiz.
Evet, teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim. Elinize sağlık.
Sağ olun, kolay gelsin.